Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Öznur. Bu videoda geçen hafta size bir soru yöneltmiştim. Ne tarz videolar istersiniz diye ve çoğunluk AYT ile alakalı tavsiye videosu istedi. O yüzden ben bu videoda size önümüzdeki son 3 ayda nasıl AYT netlerimi şu sıralarda 50-55 net yaparken gerçek sınavda 70 net yapabildim. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bana Instagram'dan ve yorumlarda en çok gelen problemi sizinle paylaşmak istiyorum. Genellikle çoğunuzun Şubat ayı pek verimli, istediğiniz gibi geçmemiş. Zaten bu beklediğim bir şeydi. Çoğu insanın bu şekilde olabiliyor. Geçtiğimiz Şubat ayını kötü atlatmanız önümüzdeki Nisan, Mayıs ve Haziran aylarını kötü atlatacağınız anlamına gelmiyor kesinlikle. Önce bu konuyu bir netleştirelim. Burada sizin yapmanız gereken şey önümüzdeki süreçleri çok doğru bir şekilde yönetebilmek ve gerçekten yapmanız gereken şeyleri yapmak. Hani daha fazla kaybedecek vaktimiz pek kalmadı. O yüzden diyeceğim şey, Şubat ayını verimsiz geçirmiş de olsanız önümüzdeki aylarda bunu düzeltme şansınız hala var. Özellikle Mart ayında. Şöyle bir şey de söyleyeyim. Mart ayını doğru bir şekilde geçiremediğiniz sürece düzeltme şansınız çok azalır. Neredeyse yok denecek kadar azalır. Çünkü Mart ayı gerçekten bu çalışma sürecinde çok önemli bir ay. Burada AYT'de yapmamız gereken şey iki gruba ayırarak anlatacağım. AYT'de konularınızı tamamen bitirmiş olabilirsiniz ya da bitirmemiş olabilirsiniz. Şimdi en azından 11. sınıf konularını bitiren, 12. sınıf konularına da hali hazırda çalışmakta olan arkadaşlarım mutlaka alan denemesine geçsinler. Konularını tamamen bitirmiş olanlar kesinlikle geçsinler. Yani diyeceğim şu ki her iki durumda da AYT alan denemelerine ve genel AYT denemelerine geçiş yapın. Çünkü o denemelerde gördüğünüz sorular, özellikle fen kısmı için konuşuyorum. Çünkü matematik için durumun biraz daha farklı olduğunu söylemiştim. Onunla alakalı bir video çektim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Özellikle fen kısmı için ama yine de matematik için de geçerli bu. Denemeler size sınavda karşınıza çıkabilecek soru tarzlarında sorular hazırlayarak soru sorar. Yani sen birkaç tane deneme çözerek soru bankalarından aldığın verimin çok daha fazlasını alabilirsin. Çünkü sınavda hemen hemen karşına çıkabilecek soru tarzları, soru tipleri o denemede bulunuyor. Bu sebeple sınav soru tipine uygun olduğu için deneme çözmeniz çok önemli. Ve denemeyi çözdükten sonra işte daha henüz çalışmamış olduğunuz konuları da işaretleyin. O konuları çalıştıktan sonra o denemelere geri dönün ve orada yeni çalıştığınız konuların sorularını tekrar çözün. Yani bildiğiniz konuları çözüp denemeyi çöpe falan atmayın. Bir kenarda dursun, konular bittikçe o denemeden bitirmeye çalışın. Şimdi çok gelen ikinci soru, hangi kaynakları çözelim?
İşte önerdiğin kaynaklar var mı? Açıkçası AYT için önünüzde çok fazla bir zaman var ve benim size en büyük tavsiyem önünüze gelen her kaynağı çözün. Çünkü zaten çoğunu çözecek, çoğunu bitirecek kadar vaktiniz var. Eğer kendinizi tüm kaynakları bitirecek kadar yeterli ya da işte bitiremeyecek gibi görüyorsanız da yine bir sürü kaynak alın. Belki bir iki tane testini çözebilirsiniz ama yine de hoşlanmadığınız, beğenmediğiniz kaynaklardaki soruları da çözmeye çalışın. Çünkü genel olarak denemedeki soruları yazan yazarlar ÖSYM'nin sorularına uygun bir şekilde kendi tabii bakış açılarıyla soruları hazırlamaya çalışıyor. Ve ÖSYM sorularını hazırlayan da çok büyük bir ekip olduğu için değişik bakış açılarıyla soru görmeniz sizin tamamen faydanıza olan bir durum. Mart ayı çok önemli demiştim. Çünkü Şubat ayında yorgunluğunuz sebebiyle belki çok verimsiz çalıştınız. Belki 2 hafta boyunca hiç çalışamadınız bile. Bu yüzden Mart ayı çok önemli. Hani bir önceki videolarımda söylemiştim işte uykunuzu alın, dinlenin, dinlene dinlene çalışın. Fakat Mart ayı böyle değil. Çünkü Şubat ayınız özellikle verimsiz geçtiyse çok daha kıymete bindi şu an Mart ayı. Ve gerekirse uyumayın. Gerekirse daha fazla çalışın, daha fazla efor gösterin ve bir şekilde olmanız gereken yere ulaşın. Yani konuları bitirme odaklı çalışın daha çok ve alan denemesi AYT genel deneme üzerinden konuları götürmeye çalışın. Daha sonra şöyle bir konu var. Bu konudan motivasyon videomda bahsetmiştim. Şu an işte şey diyenler var. Dershanedeki arkadaşlarım zehir gibi işte 110 net yapıyorlar TYT'den, AYT'de 70 netleri geçtiler. Size ne? Her insan farklıdır. Belki o 9. sınıftan beri çalışıyor. Belki o 11. sınıfta AYT çalışmaya başladı. Hiçbir şekilde kendinizi başka insanlarla kıyaslamayın. O şimdi 100 net, 110 net yapıyor diye sınavda 110 net yapacağı ya da AYT'de de 75 net yapacağı kesin değil. Nereden biliyorsun? Belki sen daha iyi yapacaksın. O yüzden şu anki netlerinizle dershanedeki arkadaşlarınızın netlerini kıyaslamaktan vazgeçin. Bunlar size hiçbir şey kazandırmayacak şeyler. Tamam? Bu konuyu halletmeye bakın. Çünkü bu psikolojik açıdan sizi çok fazla yıpratacak bir durum. Başkalarıyla kendini kıyaslamak ve sürekli kendini yetersiz görmek. Sizi çalışamamak ya da soruları yanlış çözmek ya da işte konuları tamamlamamak değil. Bu kıyaslama ve işte yapamayacağım duygusu sınavda başarısızlığa götürür. Burada netiz. Bir de AYT'de şöyle bir durum var. TYT'de net artışı çok da kolay görülmez. Hani biraz daha uğraşmanız gerekir. Çok fazla soru görmeniz gerekir. Fakat AYT genel olarak böyle çözdükçe yapabileceğiniz ve AYT genel olarak çözdükçe yapabileceğiniz ve çok kazanımlı sorular içerdiği için çözdükçe pekişecek ve çok kolay bir şekilde net artışı gözlemleyebileceğiniz bir bölüm, kısım. O yüzden AYT çalışmalarınıza burada çok dikkat edin. Alan denemesi dediğim gibi çok önemli. Çıkmışları mutlaka çözün. Geçmiş senelerde AYT kısmında neydi bundan önceki adı? LYS kısmında çıkmış soruları mutlaka çözün. Şu süreçte kimyaya belki hiç başlamadınız, işte belki konularınız yarım yamalak bir şekilde ilerliyor. Belki bitirdiniz ama her şey halledilebilir. Mart ayından sonra önünüzde 3 ay var ve 3 ay gerçekten çok fazla bir zaman dilimi. Her şeyi yapmaya yetecek kadar vaktiniz var. Önce sakin olun ve yapabileceğinize inanın. Bıkmadan çalışmanız gerekiyor bundan sonraki süreçte. Yine tabii ki uykunuzu alın ama çok da gerideyseniz Mart ayında özellikle çok dikkat edin. Belki uykunuzdan feragat edip çalışmanız gereken bir ay. O yüzden dikkat edin ve elinizden ne geliyorsa en iyi şekilde yapmaya çalışın ki önümüzdeki süreçte daha rahat bir şekilde denemelerinizi, sorularınızı çözebilin. AYT'de yapamadığınız soruları mutlaka bir şekilde öğrenin. Arkadaşlarınıza sorun, hocalarınıza sorun. Bir sürü soru çözüm uygulaması var. Orada mutlaka çözdürmeye çalışın ve halletmeye çalışın. Benim size bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa aşağı yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.